AK Parti Kahramanmaraş genelinde kongre sürecini tüm hızıyla sürdürürken, 12 Şubat İlçe Başkanlığı'nın 4. Olağan Kongresi geniş katılımla ve coşkulu bir atmosferde gerçekleşti. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayan Kaya, Kahramanmaraş Milletvekilleri Profesör Doktor Vahit Kirişçi ve Doktor Tuba Köksal, İl Başkanı Burak Gül, Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, 12 Şubat Belediye Başkanı Hanifi Toptaş, teşkilat üyeleri ve çok sayıda vatandaş kongrede hazır bulundu.
12 Şubat İlçe Başkan Adayı Durdu Safa Kekeç.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın video mesajıyla başlayan kongrede, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kahramanmaraş halkına selamlarını ileterek, AK Parti'nin birlik ve dayanışma içinde daha güçlü bir Türkiye için kararlılıkla çalıştığını vurguladı.
Yol ve dava arkadaşlarım, değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin şahsında AK Parti'nin ülkeye ve millete hizmet mücadelesine gönül veren tüm vatandaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Şu an aranızda bulunamasam da kalbimin sizlerle birlikte çarptığını, orada o salonda sizlerin heyecanına ortak olduğumu bilmenizi istiyorum. Kuruluşundan itibaren teşkilatımızın çatısı altında görev yapmış tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Partimize hizmet etmiş, destek vermiş kardeşlerimizden vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum.
Kongrede, önceki dönem 12 Şubat İlçe Başkanı Mücahit Kara görevini Durdu Safa Kekeç'e devretti.
Evet, ilçe başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Kuruluşundan bugüne teşkilatımızda görev alan ve kutlu davamıza gönül veren tüm arkadaşlarımıza gayretleri ve emekleri için teşekkür ediyor. Ahirete irtihal eden kardeşlerimize ve özellikle merkez üssü şehrimiz olan asrın felaketinde kaybettiğimiz şehitlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Kıymetli Hazirun, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Anadolu'nun kapılarını açan Sultan Alparslan'a kadar uzanan 1000 yıllık bir davaya sahip çıkıyoruz. Zulme uğrayan milletlerin, Doğu Türkistan'ın, Gazze'nin, Filistin'in sesi oluyoruz. Bizler tarih boyunca zorluklarla mücadele etmiş bir milletin evlatlarıyız. Bu meşakkatli mücadele bugün ise Cumhurbaşkanımız önderliğinde Cumhur İttifakımızla Gazze'de yapılan soykırıma karşı devam etmektedir. Mazlum halkların özgürlüğünü kazandığı güne kadar da devam edecektir.
Coşkulu bir havada geçen kongrede birlik ve dayanışma mesajları ön plandaydı.
AK Parti olarak bu zamana kadarki her bir kongremiz tıpkı buradaki gibi milletimizle omuz omuza verdiğimiz çok büyük bir bayram. Akabinde girmiş olduğumuz her bir seçim ise çok büyük bir zaferle sonuçlanmıştır. Onun için bu manada bu kongremizin de inşallah hem ilçemiz için hem şehrimiz aynı zamanda ülkemiz için hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Evet, teşkilatlarımızın ne kadar önemli olduğunu çok iyi biliyoruz. Teşkilatlarımız bu zamana kadar her daim milletinin yanında olmuş, milletiyle iç içe olmuş, milletin derdiyle dertlenmiş, milletin sıkıntılarını ve problemlerini içselleştirmiş, kısacası milletimizin davasını omuzlarına yüklemiş çok büyük bir ailedir. Ve ben de böyle bir ailenin ferdi olmaktan dolayı onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Evet, kıymetli dava arkadaşlarım, bizler de göreve başladığımız ilk günden itibaren gönül belediyeciliği ve Türkiye Yüzyılı şehirleri hedefiyle çıkmış olduğumuz bu yolda yılmadan, yorulmadan ve herhangi bir bahanenin arkasına saklanmadan var gücümüzle çalıştık ve çalışmaya da devam ediyoruz.
12 Şubat 4. Olağan Kongremiz inşallah hayırlara vesile olsun. Sayın Genel Başkan Yardımcım, biraz önce de çok değerli Divan Başkanımız ifade ettiler. 12 Şubat tabii tüm ilçelerimiz bizim için önemli, öncelikli. Ancak 13 Şubat benim tabii ki ayrı bir sevdamız, ayrı bir önceliğimiz. Çünkü parti içerisindeki her görevim gerçekten bugüne kadar her ortamda ifade ettiğim gibi belki de çocuklarımıza bırakacağımız en önemli miras bizler için. 13 Şubat'ta geçirdiğim yıllar da gerçekten benim bu partide geçirmiş olduğum en önemli yıllardı ve bize çok şeyler kattı. O yüzden bu ilçedeki kongre beni ayrıca heyecanlandırdı. Ben emeği geçen tüm kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. 6 Şubat bizim için çok önemli bir tarih. Belki de bugüne kadar meydana gelmiş en büyük afeti yaşayan şehrin evlatlarıyız bizler. Ama o gün sadece bu şehrin evlatları yoktu. Daha birçok yerden bu memleketin evlatları şehrimizde 6 Şubat'ı bizlerle beraber yaşadı. Ben o dönem il başkanıydım. Burada bir hakkı, bir fedakarlığı mutlaka teslim etmek isterim. Çok değerli bakanımız, bugün kongremizi teşrifleriyle onurlandıran Fatma Betül Sayan Kaya hanımefendi sağ olsun bizim il başkanı olduğumuz dönemde 6 Şubat'ın hemen akabinde günlerce, haftalarca o zorlu zamanları bizlerle yaşadı ve herkesin derdine derman olmaya çalıştı.
Pazarcık Kongremizi icra ettik. Dulkadiroğlu Kongremizi. Şu anda 12 Şubat ilçemizin ve aynı saatlerde bugün yine Çağlayancerit ilçe kongremizde yapılıyor. Pazartesi günü de inşallah Elbistan Kongremizi ve sonrasında Ekinözü, Nurhak ilçelerimizin kongrelerini de tamamlayarak inşallah 30 Kasım tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımlarıyla ilk kongremizi de yapacağız. Tüm ülkemizde AK Parti teşkilatlarımızda kongre heyecanı yaşanıyor. Yenilenme sürecimiz, teşkilatlarımızda yeniden teşkilatlanma. Bu gerek ana kademe, gerek ilçe, gerek kadın ve gençlik kollarında teşkilatlanma süreçlerimizde yoğun bir şekilde devam ediyor. Partimizin kuruluşundan bugüne emeği geçen tüm teşkilat mensuplarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onların emek ve gayretleriyle, çalışmalarıyla partimiz 23 yıldır büyük bir çalışma, azim ve gayretiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ilklerin, Türkiye'de ilklerin partisi oldu. İlk hizmetlere imza attı.
Ben belediye başkanlarımızın bahsettiklerinde şunu aklıma geldi. Hayırda yarışınız. Gerçekten hayırda yarışan bir teşkilatın içerisinde olmaktan ayrıca mutluluk duyuyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman bize öğütlediği, bu bir milletvekili olarak değil, nefsimizden dolayı bulunduğumuz her makam ayaklarımızın altındadır. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız teşkilattaki her bir ferde yüklediği görevler var. Bunları da her toplantıda görüştüğümüzde bize hissettirir. Ben inanıyorum ki bu listelerde adı olan kişilerin canla başla bundan sonra Kahramanmaraş'ımız için, yani her bir teşkilat mensubu bir belediye başkanı, bir milletvekili, onun yaptığı görevleri takip edecek yükümlülüktedir. Yani bunun bilincinde olarak bu görevlere inşallah bundan sonra devam edelim. Ben çok teşekkür ediyorum tekrar Sayın Bakanımıza. Şunu ifade etmek istiyorum sadece. Hani anneye sorarlar, derler ki hangi evladını daha çok seviyorsun diye. Anne de der ki hasta olan evladım iyileşene kadar, uzakta olan evladım eve dönene kadar, en küçük olan evladım büyüyene kadar ben daha çok seviyorum diye. Biz de Kahramanmaraş'ımızı 6 Şubat'tan sonra o eski günlerinden daha iyi hale gelecek bir duruma getirene kadar daha çok seviyor, daha çok düşünüyoruz. Bundan emin olun. Evdeki çocuklarımızı, ailemizi unutarak işte burada da teşkilat ailemizle birlikteyiz. Bundan sonra hedefimiz Allah nasip ederse eski güzel günlerinden daha güzel günlere getirene kadar çalışmak.
Büyükşehir belediyeleri ardı ardına konserler yapıyor ve milletin parasını aslında hizmete değil eğlencelere akıtıyorlar ve bu paraların aslında nereye gittiğini de bilmiyoruz. Onun da altını çizmeyi gerekli buluyorum. Bu milletin parasını millete hizmet olarak dönüştüren kurulduğu günden beri AK Parti. Sayın Cumhurbaşkanımız 1994'te Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda az önce görüntülerde de izledik. Çöp, çukur, çamur CHP belediyeciliğinin anlayışı. Susuz bir İstanbul vardı. Ben İstanbul, doğma büyüme İstanbulluyum. Su bidonlarıyla su taşırdık çocukluğumuzda. Çöp dağlarında insanların hayatını kaybettiği bir İstanbul vardı. Doğma büyüme Fatihliyim. Haliç'in kokusundan Fatih'te camları açamadığımız bir İstanbul vardı. İstanbul'da çok kısa sürede 94'te başlayan hizmet seferberliği İstanbul'un ve Türkiye'nin gönlünü fethetti. Bugün ana muhalefetin medet umduğu Büyükşehir Belediye Başkanları ne İstanbul'da ne Ankara'da taş üstüne taş koymadılar. Dün yapay zeka ve kadın temalı Kadem'in bir programında birçok büyüğümüzle beraberdik. Bunlardan biri de Kezban Hatemi hocamızdı. İstanbul sokaklarında yürürken ayağa takılarak düşmüş çünkü sokak travertenleri hepsi bozuk. Ama yapan yok, bakan yok. Kezban Hanım'ın düşüp kaza geçirdiğini öğrenince Büyükşehir Belediye Başkanı aramış, nerede adres verin hemen yapalım demiş. Öyle biri düştüğünde adresle sokak bakımı yapılmaz. Bunların zamanı vardır, ihtiyaç duyulduğunda, eskidiğinde sokakların bakımı yapılır. İşte hizmet belediyeciliğini 94'te Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul'dan aslında bütün dünyaya AK Parti'nin belediyecilik anlayışını örnek bir model olarak oraya bıraktı.
Aynı gün AK Parti Çağlayancerit 8. Olağan İlçe Kongresi de Çağlayancerit Belediyesi Sosyal Tesislerinde yapıldı. Kahramanmaraş Milletvekilleri Ömer Oruç Bilal Debgici, Mehmet Şahin, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Beşen ve teşkilat üyelerinin katılım sağladığı kongrede tek aday olarak seçime giren Ferhat Kekil, AK Parti Çağlayancerit İlçe Başkanı olarak seçildi. Kahramanmaraş genelinde sürdürülen kongreler, partililer arasında birlik ve beraberliği güçlendirirken, teşkilatın hedeflerine emin adımlarla ilerlemesine katkı sağlıyor.